Arkadaşlar üçüncüsü selenoid akım makarası, yani bobinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan. Uzun bir telin spiral biçimde sarılması ile oluşturulan düzeneye bobin denir ya da akım makarası denir. Bakın spiral dediğimiz şu. Bir tel aldık, iletken bir tel. Makaranın üzerine şöyle bir makaramız var. Bir iplik dolama gibi düşünün. Bu makaranın üzerine şu şekilde teli sardık ve bu telin iki ucuna bir üreteç bağladık. Yani bir pil bağladık. Daha önceki derslerden biliyorsunuz ki pilden çıkan akım artıdan çıkar, eksiye doğru devam eder. Şimdi şuradaki akıma I akımı dedik. Arkadaşlar bu, dikkat edin şuraya. Makaranın, yani şunun tam arkasından dolanmış. Şöyle gelmiş. O zaman buradan devam eden aşağı doğru inmiştir. Buradan aşağı doğru inmiştir. Buradan aşağı doğru inip şu şekilde arkadaşlar devreyi bu elektriksel akım tamamlamıştır. Şimdi bu akımın bobinin içerisinde bir manyetik alan meydana getirdiğini biliyoruz. Bu manyetik alanın yönü ise yine sağ el kuralıyla bulunur. Arkadaşlar sağ el kuralına göre şunlara dikkat etmemiz lazım. Birincisi 4 parmak arkadaşlar bobini avuç içine alacak şekilde ve akım yönünde sarıldığı zaman baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Manyetik alanın yönünü gösterir arkadaşlar. Şimdi buna dikkat ediyoruz. Bakın burada nereden sarılmıştı? Bobinin arkasından. Ve demiştik ki 4 parmak bobini avuç içine alacak şekilde akım yönünde tutuluyor. Yani sanki şu bobini şöyle sarıyormuş gibi tuttuğumuzda baş parmak bu tarafı göstermiş oldu. O zaman buradaki manyetik alanımız arkadaşlar buradan bu tarafa doğru bir ne varmış? B manyetik alanı meydana getirmiş diyoruz. Aslında bu bir mıknatıs gibi düşünülebilir. Yani şurası mıknatısın N kutbuysa bu taraf mıknatısın S kutbudur. Çünkü manyetik alan çizgileri N'den çıkacak yöne, S'ten ise girecek yöneydi. Peki buradaki manyetik alanın büyüklüğünü nasıl buluruz? Selenoidin yani bobinin oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğünü B eşittir K çarpı 4 pi I N bölü L ile buluruz. Arkadaşlar bunların anlamları ne demek? Şimdi K ve 4 pi I şunlar zaten sabit. N dediğimiz ifade şuradaki sarım sayısı demektir. Hemen şuraya yazayım. N bobindeki sarım sayısı anlamına gelir. L dediğimiz, bakın dikkat edin, bobinin boyu değil. L dediğimiz sarımın boyu demektir. Sarımın boyu. Ve bu formülde baktığınız gibi eğer Sarım sayısı artarsa, yani N değeri artarsa manyetik alan değeri artar. Bobindeki sarımın boyu artarsa manyetik alan değeri arkadaşlar ne olur? Azalmış olur. Evet, şimdi bunun yönleriyle ilgili 3 tane daha pratiklik çizdim. Mesela şuraya bakalım öncelikle. Pilimizi bu şekilde bağlamışız. Burası artıymış. Akım artıdan çıktı. Şu şekilde geldi. Bakın bu kez üstten geçiyor direkt. Arkadan dolandı geldi. Şöyle geldi. Arkadan dolandı geldi. Şu şekilde devreyi arkasından dolanarak tamamlamış oldu. Şimdi akımın yönünde ve bobini avuç içine alacak şekilde 4 parmak sarılıyordu. Şöyle sardığımız zaman baş parmak nereye baktı? Bu yöne baktı. Demek ki bu bobinin içerisinden bu yöne doğru geçen düzgün bir ne varmış? Manyetik alan çizgileri varmış. B manyetik alan çizgilerimiz bu tarafa doğruymuş. Ve bakın buradan çıkıyorsa eğer o zaman biz buraya N kutbu, buraya giriyorsa eğer buraya mıknatısın S kutbu diyebiliriz. Aslında bir mıknatıs görevi görmüş olur bu. Yine şurada var, şurada var. Şunlara bakalım. Şuradan artıdan çıktı, şöyle geldi. Geldi. Arkadan dolandı, devam etti, dolandı, devam etti, devam etti. Ve akım devreyi arkadaşlar ne yaptı? Tamamlamış oldu. Yine dediğim gibi şu bir bobin. Bobine nereden geliyordu? Bakın dikkat edin, üstten. Yani şöyle olması lazım. Bu durumda bu tarafa doğru bir B manyetik alanı var. Yani buradaki manyetik alanımızın değeri bu tarafa doğru oldu şu şekilde. Bir B manyetik alanı burada böyle. Bakın buraya girdi. O zaman S buradan çıktı. O zaman burası N oldu. Yine aynı şekilde şuraya bakacak olursak burada I akımı şöyle geliyor. Arkadan geldi. Şöyle devam etti. Devam etti. Devam etti. Devam etti. Arkadan dolandığına göre arkadaşlar bakın akımın geldiği yöne baktığımızda arkadan dolanıyor. Şöyle sardığımızda avuç içine alacak şekilde bu tarafa doğru bir B manyetik alan oluşturdu. Bu tarafa doğru bir B var. <clears throat> Bu şekilde. O zaman bakın buraya girdiğine göre B'ler demek ki burası S olmalı. Buradan çıktığına göre bu tarafa doğru gidiyor şöyle. O zaman bu taraflar N olmalı. Yani selenoid yani bobin üzerinden bir akım geçirildiğinde çevresinde bir manyetik alan oluşturuyor. Dolayısıyla bir mıknatıs görevi görmüş oluyor arkadaşlar.